Aklımı ondan bir türlü alamamıştım yol boyunca. Sevince böyle olur, hepimiz biliriz. Ben çok avare bir insan değilim fakat gönlüm hep böyle çabuk kapılan ve göremeyince unutan bir yapıya sahiptir. Ama yarın onu görebilecek olma ihtimalinin verdiği huzuru düşününce yüzümde yeni dünya gülleri açmıyor değil. Aklımdan onu çıkartamazken işimin ilk günü uğruna tek elden aldığım kırk liralık şarapla üç liralık mumu masama koymuş, ziyadesiyle keyif alarak küfür ettiğim patronu bir kenara bırakmış, cebime giren saatlik ücretin dört katını bir anda harcamıştım. Dünya düzeni böyle işliyordu işte. on dakikada on gününü harcıyordu insan. Aman, şimdi bunlara kafa takmayalım çünkü yarın yeniden onu görebilmeyi düşüneceğim. Düşünsenize, saçlarını savura savura gelip yanıma otursa çay molasında. O da sevse benim gibi, bana baksa ve gülümsese. Çok şey istemiyorum bence. Şarabı kadehe doldurup mu içerdim yoksa su bardağına mı? Sınıfların ayrımına gayet net bir cevabım var. Şarap kadehte içiliyorsa özeniliyor, su bardağında içiliyorsa başka alkole paranız yetmiyordur. Şişeden içenlere gelecek olursak, oturun ve dinleyin. Eskiden kesinlikle zenginlerdir.